Acımızı paylaşan ve bizimle dayanışma halinde olan bütün kardeşlerimize aile adına Allah razı olsun diyorum. Hoş geldiniz. Evet, en büyük nasihat burada. Onun için kamil bir iman ile bu dünya hayatını tamamlayıp beka alemine gitmeyi cümlemize nasip eylesin. Hocalarımız çok güzel telkin ettiler. Çok güzel tavsiyelerde bulundular. Ben tekrar hepinizden Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Acımızı paylaştınız.
Merhumun ruhu için, tüm ölmüşlerimizin ruhları için ve bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. Mikrofonu Maltepe İlçe Müftümüz Sayın Hasan Küçük hocamıza takdim ediyorum. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffavne ucûrakum yevmel kıyâmeh. Femen zuhziha anin nâr ve udkhilel cenneh fekad fâz ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurûr. Sadakallahu azim. Cenab-ı Hak merhum kardeşimize gani gani rahmet eylesin. Bütün taksiratını hasenata tebdil eylesin. Geride bırakmış olduğu kederdide ailesine, sevenlerine ecri cezil, sabrı cemil lütfeylesin. Okuduğum ayet-i kerimede Mevla Teala bizlere hitaben şöyle buyuruyor. Her can, Allah'ın ruh üflediği her can mutlaka ölümü tadacaktır. Kıyamet gününde her birimize şu dünyada yapıp ettiğimiz her şey eksiksiz bir şekilde verilecektir. Kimden cehennem uzaklaştırılır ve her kim de cennete konulursa işte asıl kazanç budur.
Baş tarafı makaranın üstüne koyalım. Ayak ucunu aşağı indirelim, sürelim.